Kayıtta mıyız?
Aynen.
Süper Mario benim, kaçırırım prensesi. Giriyorum mahalleye, geliyor siren sesi. Bizde beef oğlum, gerek onun direnmesi. Taşıyorlar bıçak ama adam değil bir tanesi.
Taşıyorum Glock.
Yani bab, yani ba ba ba. Getirdi yiğit ve şabraklı. Yani sar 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 gözüküyor donum oğlum, o bile marka KK. Ekiplere dal dal dal. Yapıyorum tabii sen fotoğrafı çek. Kolumda jandarma taşıyorum PK. Ben sokakta yayındayım, atlıyorum PK. Kuzenimi görüyorum sedefinde sevkal. Para kazan kumardan ve torba Feyzal. Birkaç yılımı çürüttüm, çocuk bizden feyzal. İniyorum aşağı, siyah glock beyaz atlet. Bizim gibi olmak için biraz çaba sarf et.
Çok yakın oluyor.
Ateşin parlar, ateşin parlar, nefretin kalbimden gelir. Yani öldürmeye kalktıysam seni bende değerlisin. Ama oldum bir canavar, bir nevi işkenceci. Sigara sonrasında işkembe, keyfinin pezevengi. Dağıldığında tüm kartlar fark etmez, daha ister misin? Öldüğünde tüm metaforlar anlaşılır, sözlerim daha iyi. Basitliğin güzelliği, bir kanın makineleri, anılarımın şiddet dolu çevresi, zorlaşır nefes almam, yüzlerde gıcıkar maskesi.
1, 4, 5.
Fetva ver kaç kurşun. <laughs> Uykusuzluğun bedeli acının hissedilmemesiymiş. Biraz yavaşlarım, hızıma yetişsin. Suratında hissedeceğim bir çift Tims. Kurulu bomba, durdurman imkansız senin.
Zula'da bekler.
Geceden karanlık tüm hislerim. Ye hızıma yetişsin. Suratında hissedeceğim bir çift Tims. Kurulu bomba, durdurman imkansız senin. Zula'da bekler. Geceden karanlık tüm brrrr derim.
Yedim aldım 24 tane. Karnım oldu sanki buzhane.
Dondurma varsa isterim tane. Sütü sadece arıyor bahane.
Duvarlığa dolduruyorum buz. Magnumumu yerken sadece sus. Free kuzen free Lord God of America. Elimde kuş harika. Harika. Free kuzen free Lord God of America. Elimde kuş harika.
Yeah, bu da harika. Der bana Habibti. Grup ile dört iti. Dört kişiyiz, ekip işi. Paranoyak siren sesi. Gold from America. S from Jamaica. Eğer sesi çıkarsa sıkarız kafasına. Kuş beni bayılttı, ondan tüttürür dostum. Yağız yine aynı yerde beni bekliyormuş oğlum. Değil gibiyiz bağımlı ama birazcık eğilimli. Kral benim dedin, sonra kaldırıma kustun. Yok gibi ses. Küvette after party merdivenler.
Tüm olar ateş.
G, Hosfor doğa gibiyim, kucağımda var S. Gram değil tüttürdüğümüz koca bir tarla.
Agam sürer tonka.
Ekip pankart militan, yani keyfim harika. Yeah, harika. <laughs> Klip de geldi buraya.
Bunları sona koy.
En sona
Bunu en sona koy, böyle credits gibi.
Agam etkilenmez bu dumandan fazla.
Araba gibi.
Çalışır gazla. Altımızda Vespa ya da
Altımızda Marmaray.
<laughs> Eto Je m'appelle Marmaray Fransa.